Kemolarına git bre.
Vallahi
Git yürü git başımızda Kemo'ya da nalet. Ne Kemo'su?
sana da naletler.
Kim o kim?
Kemo'yu bilmiyor musun?
Yok.
Ben de tanımam. Ben bu döbüründen çıkardan yapan.
Isınır, ısınır.
<laughs> Cici'nin kardeşi mi?
Vallahi. İstemem katmam.
Bizim bölükte kız.
E?
Şiko senin neyin kız boyacı şıhlı?
Boyacı Şiko ki.
Maymun sen de Cumhuriyet Mahallesi'ni tanımıyorsun. Nasıl biliyor musun?
Vallahi benim kendimde haberim yok. Ben kimi tanıyacağım? Ha.
Kim bu?
Kim?
Kim o?
Kemo lan bu döbründe çıkar.
<laughs>
Ben bilmiyorum kim.
Allah Allah. Ben bilmiyorum valla. Sana sormak lazım.
Ben bilmem, sen de bilmen, o da bilmez. Kim bilici bunu? Kim çekici bu ipin başını?
Evet. <laughs> Evet değerli izleyenler. Sevgili izleyenler hoş geldiniz. Hayırlı cumalar diyelim.
Hepsine hayırlı cumalar olsun Allah.
Bir daha söyle.
Hepsine hayırlı cumalar. Kim arıyor Sedat?
Azem abi aramayın, canlı yayındayım.
Vay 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 vay.
<laughs> Biraz okuyalım, ondan sonra sohbete başlayalım. Sen de
Ne?
ondan sonra sohbete başlayalım.
Ne sohbet yapacaklar?
Ne sohbeti yapalım?
Ne diyecek?
İbrahim abi sana
Hani ortada bir
Gülnaz'ı iyi çek Gülnaz'ı.
sağ olasın abi.
kayfe yok, bir çay yok. Ortada bir kola yok, bir şey yok. Kuru kuruna ayı oynar mı oğlum?
İbrahim abi.
He? Maymun.
<laughs>
He, bu kadar mı insan şeysin? Gel ben sana söyleyeyim çayı, kayfeyi.
Söyle, söyle, söyle.
Hadi getir İbo söyle, benden olsun çaylar.
Söyle abi. Müdürüm bize kahve söyleyebilir misin?
Kayfeler. Ne olacak?
Çaylar bende olsun diyor.
Her insanın döbrünün kârı değil öyle kahve içmek, içirmek, çay içirmek oğlum.
<laughs>
Ha?
Bizim değil mi?
Yok.
Sen de öbürünün kârı mı?
Benim kârımdır, ben içiririm.
<laughs> Müdürüm.
Önüme geleni veririm, içiririm.
Müdürüm 3 tane kahve söyler misin, içelim?
Ben akşama kadar burada insanlarla oturup eşle dostla akşama kadar çay içiyorum.
Önüne gelen ne dedin ne dedin o da lan. <laughs>
Senin gibi ortalıkta mı geziyorum?
Önüme kim gelenlerse ona kahve içirenlerim ben.
Ya düzelttin lafı.
Seslerim.
Bir daha lafı kaydırma. Tamam mı?
Yok.
<laughs>
Kaynarım dedim, kötü bir şey demedim ki be.
Ne baynağı için?
He?
He?
Tamam.
<laughs> Evet Ayşe Taş kardeş misiniz demiş.
Manyak manyak deli misin?
Ablamızla kan bağımız yok. Manevi ablam.
Kan çekiyor ne de olsa.
Kenan ne demiş?
O da teberci, ben de teberci.
Hayırlı cuma. <laughs> Hayırlı cumalar demiş. Ömer Darı selam Gülnaz demiş. Muhammed Şahan iyi yayınlar eyvallah. Serkan Kartal selam demiş.
Vay.
Emre Kömürcü selam.
Vay Sedat, Sedat.
Fatih Doban kül yollamış.
He, Çoban Yıldızı.
Yordanko. Gülnaz abla hiç iyi durmuyorsun. Erdal abim, Erdal Oktay abim İsviçre'ye selam.
Kim Yıldız?
Tülay ablam selam. Davulcu Ali Henek.
Vay vay vay.
Davulcu kimmiş lan?
Cıvırın ağzına güleyim demiş. <laughs>
Ben kendinin ağzına güyleyeyim kimse. 50 kere o bıyığına fıslayan ben onun o burun deliğine. He, ne berine fıslayacak o?
Ya.
Kimmiş öyle diye?
Vallahi bilmiyorum, öyle diyorlar. Aydın Can Tekin, Sedat kardeşim şu Gülnaz'ın ağzına bir güle orada demiş.
Arkana çal onu. Ben seninle güleyim Sedat, gel ağzına.
<laughs> <laughs> Simge selam yollamış Karaçekken'e.
Heye. Simge kocaya varmadım lan daha.
Yo.
Var.
Ne sonra işte vardın mı?
Vardın mı Simge kocaya?
<laughs> Onu kim alır? <laughs>
Yok lan, güzel Simge. Kardeşim olsun.
Aynı senin ikizin.
Ne, boyu bos yerinde yürü maymun fino boylu.
<laughs> Evet Furkan abi, Faruk abim sevgiler.
Seni gibi mi millet?
Özden selamlar. Baba Adnan bu çirkindir demiş.
E ne dek babam, güzellerin elini mi öpek? Ne yapak? Güzeller boya cila güzeller. Biz boya cila bilmek.
<laughs> Ben bilmem.
Bak orada ne diyor Bülent diyor, misafirin ağır diyor, kayfeleri söyle diyor.
Ha?
Aynen.
Kim?
Ha burada bak, orada.
Bülent hangisi abi?
Şuradaki Bülent.
He, Bülent abi mi? He, aynen.
Doğru söylesin.
Bülent de sen
Ya bunda
Hı.
gönderdin kahvelerde ha orada.
müdürüm
Yok niye bilet ki? Gennedici sizden olmuş niye?
bunda kahve içecek ağız var mı?
Heye?
Sen de kahve içecek ağız var mı kahve isteyip duruyorsun?
<laughs>
Niye yok mu ağzımız?
Kara çay nereye yetmiyor?
He?
He?
He biraz şey çay.
Kara çekken. <laughs> Öyle diyorlar.
Kara çengesi içmiş ama maymun.
<laughs> Öyle ben demiyorum ya, öyle diyor.
Hele bir ayna alın hele, kendi kılığınıza bakın hele maymun.
Çapulcu Fadime selam, güzel insanlar aleykümselam. Ali Akgün
Heye.
Çaya kara diyorum ben sana diyorum.
hayırlı cumalar. Gül Rosa selam.
Kara çay. Manyak.
Yok biz kara kayfı içerik söyle.
Salih Tosi selam. Müslüm selam. He?
Kara kayfı içerik.
<laughs> Kahvenin karası da mı var?
He. Heye.
Yok ya sana ben.
Sütü de var, beyazı da var, karası da var, zindanı da var oğlum.
He. Aynı senin gibi.
Heye, domates de var.
<laughs> Domates nerede?
Büyük şeftali.
Şeftali de var mı?
Ya.
Ya sana göre ne var?
Ama so sana göre ne var Sedat?
Sana göre ne var? Sana göre.
Samanlık seyran.
Samanlık seyran olmuş. Avratlık kolay olmuş.
Heye oğlum. Arvatlık tabii ki kolay. He. Neyi var arvatlığın?
Şu motoru kapat ya.
Heye.
Avratlık kolay olmuş tabii ya.
Bir yürü babam yürü, arvatlık kolay da.
Azem abim, Azem Öztürk abim, sevgiler saygılar. Ali Ahmet Şeker.
Erkeklik zor erkek.
Evet değerli izleyenler, sevgili izleyenler,
Nerede erkek varsa erkeğin bıyığına fıslayan ben.
yakında bizi bu sayfadan takip ediyorsunuz. Allah razı olsun. Yakında İslahiye Göz TV'nin stüdyosunu açıyoruz.
Ne zaman açacaklar? Açtın Sedat.
Şimdi badanası falan yapılıyor. İnşallah hepinizin desteğini bekliyoruz. İslahiye Göz TV çok yakında.
Badana da mı oluyor lan içi?
Yapmıyorsun. Kirde mi oturak senin gibi?
Abam.
Niye?
Maymun.
Badana kir mi?
Ne bari güzel bir boya yaptır maymun.
Pembeye boyayacağım.
Badana ne?
Pembeye boyayacağım, pembeye.
He? Siyaha boyalasana kendin gibi.
<laughs> Pembeye boyayacağım.
He.
Aa 25 gelsin diyor. O ne 25 ne?
Aman ne de şimdi hele beklesin hele. Dur hele babam şimdi karıştırma. Hamit, Hamit.
<laughs>
Heye. Ne derdindeyim ben, Hamit de şey derdinde.
Değerli izleyenler.
Ha, düğün yapacağım, kafam şeyde.
Küserim ha bak konuşmam.
Kara Sedat Çiğdem.
Ha.
Kim o Çiğdem? Tek göz. Allah boynun kırılar Çiğdem. Hele bir ona bak bir bana bak.
Sen sözümü yere düşürüyorsun.
Kurban ol. Allah'ın nuru gelmiş benim yüzüme.
Ne yapak anam?
<laughs> Paylaş paylaş. Allah'ın nuru gelmiş.
Bizi paylaşsınlar.
Dur hele adam canlı yanısında adam.
Seven dostlarımız hepsi.
Evet. Evet sevgili izleyenler, şu anda bizleri izleyen dostlarımız.
Ha, bizi paylaşsınlar hepsi.
Evet paylaşın.
Allah hepsinden razı olsun.
Cümlemizden razı olsun.
Ha.
25'imiz de gelsin.
Paylaşırlar paylaşırlar.
Senin için mi paylaşıyorlar millet?
Senin için paylaşırlar.
Maymun.
Bak göreceğiz. Abi,
Beni seven dostlar çok, kadın dostları, arkadaşlar.
500, 600 kişi izliyor. Hadi paylaşsın da görek.
İzleyen de çok Allah'a şükür.
Hamit abi buyur.
Allah binlerini bin etsin.
Buyur abi.
Söyleme lan.
25'imiz gelsin 25'imiz.
Ne 25 abi?
Çay aldık, sözümüz yere düştü. Kefil
Abo
<laughs>
olduk Gülnaz'a.
Hamid abi.
Gülnaz sana kefil oldum.
Ya.
Yapma Hamid abi öyle.
Sözümü yere düşürdüm. Tamam küserim, bir daha konuşmam.
<laughs> Bir dakika abi.
Lan yok ama ne diyorsun sen?
Bir daha konuşmam Gülnaz. 25 lirana kefil olduk, çay aldık.
<laughs>
Sözümüz yere düştü.
Ne oldu yani Hamid abi, dünya mı kepti?
Konuşmam o zaman. Küser adam istiyor.
He?
Müdürüm sen bu konuyu hele diyorsun.
Ya demiş kefilin ya saçıysa ya sakalı demiş Gülnaz.
Verecek dedik, ne oldu yani, oğlan verecek.
Aa, adam tut sen de ki bunlar şey yapıyorsun, bunu çeviriyorsun.
Adam diyor ki icra memurunu göndereceğim, icrayı.
Gelsene yanıma.
Değil mi? Böyle onu göndermez de Feren'i göndersin.
<laughs>
Ne yazacak bana?
Abo, abi 25 icra mı
İcra memurunu göndereceğim.
He.
gelecek?
Evet, 25 için icralık olduk.
<laughs> Tamam abi 25'i verdik.
Gülnaz.
Sıkıntı yok.
Onu söyleme lan Atatürk.
<laughs> Tamam tamam.
Onu silah.
Ben mi söyleyeyim? Canlı yayında abi geldi söyledi. Mecbur söylüyor. İcra gelmiş.
İcra geldi Gülnaz.
Döbürüne mi gelmedi?
<laughs> Söyle söyle.
Pislik. Senin döbürüne gelmedi hadi.
<laughs>
Sen de suç.
Heye.
Niye gelip bana göre bunu, bu adamın şeyi işte.
Okuyak mı biraz? Biraz.
Oku oku biraz oku da dinleyek.
Eda Enes
Ancak ki gülüyorsun arvat gibi
Ver o zaman.
ne demiş? Abla senin
maymun kırıtıyorsun.
Kadının parası.
konuşman hiç güzel değil demiş. Ağzına güledim ablası demiş.
He.
Kaç?
Azem Kivrem demiş.
Şimdi ben azarına gülüyorum onların.
Resul
Verir kaç yok mu?
Soluğuna fıslayan ben.
Avcı dayım selamünaleyküm demiş.
Çay yok.
Aleyküm selam dayı.
Var.
Hayrettin yok mu lan?
Nurdan'a selam. Yok
Geçen kadar mı?
Vay Hayrettin, Hayrettin bıyığına fıslatayım Hayrettin.
daha Hayrettin gelmemiş. <laughs> Kemal Çelik selam demiş.
Neredesin?
Ümmü Elhan seviyorsunuz demiş. Eyvallah. 4 grupta paylaştım Besime demiş.
Kim seni mi seviyorlar?
Eyvallah Besime selane.
Allah razı olsun.
Eyvallah. Özden Örlen selam demiş. Nofe Kivri selam.
Allah razı olsun.
Kuzey Karabulut Gülnaz olmazsa bir saniye, Gülnaz olmazsa sen ölürsün.
Sana mı hep selam salıyorlar lan?
Eyvallah Kuzey, sana da teşekkür ediyorum. Defne Gülnaz'ı seviyoruz demiş.
Doğru söylüyor.
Abi bir tane seven çıktı Defne, hele bak bunun neyini sevin.
Ben de seni seviyorum Define. Allah sizinle bir olsun Allah.
<laughs> Ya
Heye. Evli mi bekar mı hacı?
Teslime Gülnaz Hanım makyajı ne maskesi elinde takmıyor demiş. Takmıyor işte, hep virüs bulaşıyor.
Takıyorum anam, takıyorum, takıyorum.
Merhaba kardeşim benim. Hep virüs bulaşıyor. Fransa'dan selam demiş. Arkadaş kimdi? Onu da sürekli. Güner Akbulut. Aleyküm selam. Aleyküm selam abi. Size de aleyküm selam.
Vay Hamit, Hamit çok kalbimi kırdın Hamit.
Kusura bakmayın abi. <laughs> Ayşe Uslu
Adam bana geldi,
Hı?
herkese selam.
karizmamı sarstı Gülnaz benim.
Muhammed Şahin Yiğidi selam merhaba da.
Ha bu seni konuşturma ya.
Merhaba.
He.
Hacı emmi, havalar nasıl?
Ne dayı?
İyi.
Sular iyi mi?
İyi.
Vay cıvırlar.
<laughs>
Cıvırlar. Cıvırlar, cıvırlar da iyi.
Yakışmıyor bak yakışmıyor.
Yat kalk da de cıvır kurbanım de.
<laughs> Ne dese?
Cıvır kurbanım de, cıvır bana kurban olsun.
He. Bir aman yürü, bir erkeğin kilosu kaç para? İyi, suvan erkekleri çok.
He, cıvır bana. He, cıvırlar bana kurban
<laughs>
Suvan
olsun.
Hacem mi?
erkekleri çok çok.
Gel abi sen de gel. <laughs>
Hacem
He, cıvırlar
He.
mi?
kurban olsun bize.
Bir yürü git babam, yürü git.
Hacem mi cıvır kelimesi yakışmıyor bak hacem mi?
Abi çarşı başımıza toplandı. Sen nasıl bir karısın?
Cıvırlar bize kurban olsun oğlum. Ne cıvırlar?
<laughs>
Kanka cıvır lafı hacısın sen yakışmıyor.
Cıvırın eline erkek su dökemez. Erkeğin kilosu kaç para da dökecek erkek?
Cıvırın gözü kaç para?
700 kişi izliyor ha.
He, yürü git babam, yürü git yürü.
Paranı Allah bir şey değil mi?
İyi yürü babam yürü.
Kim verici bunu?
Tamam abi onu da ben
Aa bir
Ay.
vereceğim.
borçlu daha geldi.
<laughs>
Aa.
Bunun bir kardeşi var Ökkeş.
He.
Tamam mı?
Onu karıştırma aman.
Diyor ki
Ben konuşmuyorum.
Gülnaz.
düğün müğün yapmadı diyor. Millete para yeken
<laughs> Baba.
çarpmaya çalışıyor diyor.
Gülnaz.
Ona Allah bildiği gibi etsin o zaman.
Yemin içiyor ama.
He, tamam bildiği
Diyor
Bana.
gibi.
ele yediriyor diyor. Dünyanın parasını alıyor diyor.
Abi.
Ele yediriyor diyor.
Sedat bu bizim şey kim verecek?
Bildiği gibi etsin.
Ne kadar abi?
Parayı.
Ne kadar abi?
He?
Ne kadar?
Valla 120 bir vurdu, 15 bin vurdu, 135 lira.
<laughs> Tamam.
Düğünden sonra inşallah.
Sana vericik dedik ama.
Ben
Ne zaman?
Mustafa abi.
belgini saymıyorum.
Sıkıntı yok abi, 15 vereceğiz.
Aman Mustafa abi vericim demedim
<laughs>
Ne zaman?
mi sana? Yani biraz sonra dedim.
Abi çarşı başımızda.
Tamam.
Allah hepsinden razı olsun.
Vallahi çok
25 de bize var.
Biraz sonra alacakmışız.
ayıp ettiniz.
<laughs> Aynen.
Çok ayıp ettiniz.
Hiç ayıp etmediler.
Vallahi insanların yani ne dostuna güven ne şeyine.
<laughs> Mustafa Yavaş selam demiş.
Duygularıyla mı oynuyorlar? Gülnaz.
Seyda Güney, Esengül Öztürk selam demiş. Yusuf Korkmaz Gülnaz'ın ağzına güleyim demiş.
Ben onun ağzına gülüyorum.
<laughs>
Ben hep gülüyorum de benim ağzıma gülüyor. Ben ne yapayım milletin döbürüne kazığımı çakamıyorum.
Ağzına çok laf yapmış diye gülüyorlar ha.
Ne diyorum ben bilmiyorum, anlamıyorum.
Ne ağız varmış sende de ben bilmiyorum ki. Gelen geçen sen <laughs> ağzına
He. Vallahi gelen sokuyor, gelen sıçıyor ağzıma.
<laughs> gelen giden hepsi.
Vallahi.
Eda Enes demiş helal Gülnaz sana.
Kardeşim.
Maymuna selam söyle. Yener yeter döner. Hayırlı cumalar güzel bacım demiş.
Allah razı olsun.
Gülseren Duman Yılmaz selam aleykümselam. Cumali Orhan selam cansınız demiş. Remziye Kahraman ben de size karışmam demiş.
Vay.
Vallahi anlamadım. Sizi seviyorum Dilek demiş.
Bize zaten kim karışabilir ki?
Müslüm Kaya, Hakan Kara hayırlı cumalar.
Anca Allah karışabilir bize.
Çiğdem Takgöz ve Bahar Uluç Yalim demiş ki o Gülnaz Karaçek'in yanında ne duruyor abi? Yolla onları.
Ne yapak beyazların elini mi öpek? Gel öpek Mehmet abi elini.
Ya.
Yok yok elimi öpme niye?
Süt beyazısın gel aman.
He, soğan erkeğe diyorum bize daha sen
He. Gel öpüm Allah'ını gel öpüm
<laughs> Şöyle dur.
Öp öp he.
elini.
Böyle <laughs> ya büyükleri çok seviyor.
Bayram da seyran da.
Ha vallahi kahvesi de geliyor. Ya bak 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 bak. Ha kahveyi de getiriyorlar.
Elleri de ısmarlıyorum işte.
Ya. Ya.
Siz de yani adamsınız ha.
<laughs> Size kendinizi
He. İnsan şu başından kahve ister mi? Ayıp bir şey.
bir adamdan sayıyorsunuz.
Ellerin dert görmesin Savaş.
<laughs> Ha, Savaş kahvecimizi herkesi tanıyor.
Arkadaşım benim. Ne yapak? Gel amca kahve iç.
Ya.
Zıkkım içenleyen yapak.
Aa, bak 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 bak. Ya.
Hamit sen de iç.
Bana söylemediniz ki.
Sevgili izleyenler, sevgili izleyenler, gördüğünüz gibi kahvesi geliyor.
Hamide de iç.
Çarşının ortasında canlı yayın yapıyor.
Ya ben Gülnaz'la küseceğim bakmaya koyayım.
Daha bundan doğal kim var? Ne, niye küseceksin abi?
Niye?
Ya 25'i icralık oldu.
Tamam abi, verecek dedik ya.
Kahvede de yamuk yaptı.
<laughs>
Kahveyi de söylemedi.
Vallahi Hamit sen bugün kafayı yiyeceksin ha.
Mahmut Örel abim selam.
Çorumda mı kafayı yiyeceksin, cıvırda mı yiyeceksin ben bilmiyorum.
Ahmet abiye selam.
Cıvır mı yedirdi sana?
Cemil Albayrak selam. Rojda Demir günaydın, hayırlı cumalar.
He?
İcra memuru göndermiş.
Kime?
Mehmet Kaçmaz selam.
İcra.
Dur onu salsın açsan.
Ramazan Yaman boncuk de Sedat ona boncuk. Boncuk.
Ne boncuğu lan, deli misin sen?
Öyle diyorlar.
Boncuk sensin tamam maymun.
<laughs> Boncuk ne demek?
He, beyaz boncuk.
Be kara boncuk.
Kara boncuk sensin bak hele.
<laughs> Kele kay.
İçer ne yapalım?
He, gördün mü ağzı? <laughs>
Ay biraz şekerli olmuş lan.
Tam gözümde düştü Gülnaz.
Ya ya.
Kahve yok.
Lan git şu abimize söyle de gel bir tane kayfa aç yap.
İbrahim Dul afiyet olsun.
Nasıl abi?
Korona var
Orta.
Orta yap.
Gülnaz'da Suna Temel demiş. Doğru söylüyorsun. Olabilir. Mantıklı.
Kimde?
Sende.
Hoş.
<laughs>
Öbüründe var senin korona.
Evet sevgili izleyenler.
Allah yardım etsin.
Ümit abi arama, canlı yayındayız. Öztürk Kadir hayatım beleş Gülnaz demiş.
Hayatım beleş olmuş he baba, doğru söylüyor.
<laughs>
Hayatım çöp teneke olmuş onun bunun elinde.
Bir de beleş koca bulsa
Bir de beleş kâlı bulanlasam.
Bir de beleş. <laughs>
He soluna fıstar fıstar otururum kâlına. Vallahi.
Değerli izleyenler, bir de beleş karı lazım Gülnaz'a.
He.
Çalı ne lan?
Erkek.
Kâlı bulsam.
Karı erkek demek abi.
Var mı öyle bir düşüncen?
He.
Var var.
He var ya, ne yapayım ya.
Aa baba bugün sen
Hayatta o sandım ben.
baya
Lanet olsun bu hayata.
<laughs>
bugün sen baya
He.
Gülnaz'ın canına tak etmiş.
arabesk oldun ha.
Gülnaz.
Ben vallahi bugün çok dertliyim.
Gülnaz bir el salla, hayırlı cumalar da kapatalım.
Yo biraz oku hele, bize dinleyek ondan sonra oku.
<laughs> Bak kapatıyor da ya.
Oku oku babam oku.
He kahve ne şey?
Ben de kahve içeceğim ben. Benim ağzım yok mu kahve içecek?
Bir kahve yerine güğü içesin, oku hele sen.
<laughs>
Maymun. Oku da ondan sonra iç.
Kahvenin dümbüğü nerede? <laughs>
Kahvenin dümbüğü de gelir şimdi.
Yani kahve senin pezevengi nerede diyor, sigara yani. <laughs>
Onu da içme boş ver. Ben bıraktım Allah'a şükür.
Kahve pezevenksiz içilir mi?
Şuna bir tane ver içsin lan.
He?
<laughs>
Ben içerim. Ben 2 sene de beri ben bıraktım.
İçicin mi?
Ya hadi bakalım.
Ha?
Evet sevgili izleyenler, hepinizi çok seviyoruz.
Ne yap? Hadi hepsine hayırlı cumalar.
Yakında inşallah İslahiye Göz TV açıyoruz. Bu konuda da desteklerinizi bekliyoruz.
Gözlüğü nereye açıyorsun lan?
Gülnaz'ın gözü. <laughs>
Senin dövrünü açan yok gözlüğü değil maymun.